Arkadaşlar selam. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber Inscryption'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle şuraya göstermek istiyorum arkadaşlar. Buranın olayını çözdüm. Buranın olayı bu şekildeymiş. Bakın burası karşıdaki e, adamın destesi. Burası bizim destemiz. Bize diyor ki oynarken diyor sol tarafa hamam böceği, solun bir yanına da sincap koyarak oyna diyor. Böyle yaptığımız zaman burayı çözmüş olacağız. E, bunu öğrendim arkadaşlar. Şu şekilde. Hemencik bir gidelim. Bak sol tarafa hamam böceği, bir sağına da sincap koymamızı istiyor bizden. E, sincapımız geldi. Selamlar. Ama hamam böceğimiz gelmedi. Evet, adam ne oynuyor hemen bakalım. Hindi akbabası oynuyor. Köstebek oynuyor. Ee, biz ne yapabiliriz buna? Hindi akbabasına hiçbir şey yapamayız. Hmm. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Hiç yoktan. Değil mi arkadaşlar? Şöyle yaparız. Hem iki puan alırız. Bunun vurduğunu şey yapmış oluruz. Yani daha iyisi aklıma gelmedi benim şu an. Daha sonra bunu şöyle yaparız. Hem bu buna vurur hem bu buna vurur. Bunun bir canı kalır. Ee, ama sonra serçe falan bana bayağı bir vuracak gibi. Bakacağız. Biraz zorlaşacak gibi bu oyun. Ayda. Çok hızlı zorlaştı. Çok hızlı zorlaştı arkadaşlar. Orada oyunun yine e, bazı yazılarını okudum. Oyun hikayesinin ilerlemesi için bu şekilde maçları kaybetmemiz gerekiyormuş. E, yani gayet normal. Ama böceğiyle bir şey yapmayacağız. Şu kertenkeleyi verelim abi. E, gücünü ve canını kullanacağımız tazıyı verelim. Tazıyla da işimiz yok. Bir de mührünü vereceğimiz abi engerek. Engereği de hiç zaten destemden gelmiyor. Engereği de verelim. İsmini de Kara Oyun <clears throat> yapacağım. Abi fotoğrafımızı çek. Okey. Fotoğrafımız çekildi arkadaşlar. Evet, sahnede bir şeyler beliriyor. Sahneye bir dikkatlice bakmak istiyorum.
Sahnede bize kurtu gösteriyor arkadaşlar. Kurtu kafesten çıkarmamız gerektiğini bize söylüyor. <clears throat> Kurtu kafesten de kurt kartını kullanarak çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu kafeslenmiş kurt kartını kullanarak kurtu kafesten çıkartacağız. Bu şekilde. Şimdi şöyle bakmak istiyorum haritamıza. Um, rastgele karta gidelim arkadaşlar. Casey yine vermiş. Casey'yi alalım. Daha sonra şuradan bize bir kart verecek yine. Ne vereceksin abi? Evet, yine yüklü fareyi verdi bize. Daha sonrasında şöyle bakmak istiyorum. Bu sefer totemli savaşa giremem yine. Totemim şu an yok. Normal savaşa gire-, gireceğim. Ve normal savaşta gayet rahat alacağız gibi. Şöyle alacağız tabii ki. Bunu buraya koyacağız. Bunu buraya koyacağız. Şu an tablodaki böcek kartı yok. O böcek kartla şu an bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Böcek kartı olursa tablodaki gibi bir diziliş yapıp o tablodaki şifreyi çözeceğim. Yani dediğim gibi o kartları doğru yerlere koymam gerekiyor. Şu kafeslenmiş kurt onu belirli bir sebepten dolayı sakladı. Kart işe yaramaz gibi gözüküyor ama bence yapabileceği bir şeyler var. İşe yaramaz gibi gözüküyorsa ne yapabilir acaba bu kart? Bizim işte asıl onu bulmamız gerekiyor. Başlayalım kardeşim. Güzel. Şimdi bir kart daha seçelim. Boğa kurbağası geldi. Süper. Onu da şöyle koyalım. Güzel. Bir kart daha seçelim. Yine ben. Hoş geldin kardeşim. Şöyle devam edelim. Barış dalı uzatıyorsun. Tamam, kabul ediyorum. Gerek yok savaşı uzatmaya. Hemen rastgele bir kart seçelim. Umarım böcek gelir. Kunduz. Çalışkan kunduz oynandığında bitişiğine set çeker. Set çekince ne oluyor? Ha yani yandan hasar almasını engelliyor. O mührü engelleyen bir şey galiba ama çok önemli değil. Ben yalı çapkını alacağım. Yalı çap bu zamana kadar beni hep yalı çapkınıyla yendi bu karşıdaki adam. Yalı çapkını alacağım. Hemen bir oymakçı ahşap kadına gidelim. Ve hemen bir oyma alalım. Güzel. Bu kart sayesinde sincapların bayağı güçlenmiş olacak. Şöyle bakalım arkadaşlar, bir dakika.
Buraya gidersek her türlü bir kere savaşacağız. Birinde oymakla savaşacağız. Birinde normal. Burada enteresan bir kart durumu var. Şöyle bir ateş çizelim abi. Tamam mı? Biraz zor bir savaş olacak ama oradan gidersek daha iyi olacak. Geldi şu an totemli savaş. Sincap'ımız da güçlendi. Kır kurdu. Kır kurdunu nasıl yok edebiliriz? Kır kurdunu şöyle yok ederiz. En güzel böyle yok ederiz. Evet. Devam et abi. Aa, nasıl yok oldu? Güçlendirdi çünkü bu. Abi hiç iyi olmadı ama. Daha bismillah daha yeni başladık ya. Şu an birazcık sıkıntı oldu gibi ama dur ben onu halledeceğim. Ama bunu yok edecek. Kır kurdu artık hiçbir işe yaramayacak, tamam mı? Bir de şunu alacağım buradan, yalı çapkınıyla bunu şey yapacağım. Tamam. Çok güzel. Güzel. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. Sincap'ı çekeyim. Sincap ekstra buna güç verecek çünkü. Aa, vermedi. Vermesi gerekiyor. Niye vermedi acaba? Ha, buna saldıran kart hasar puanı alıyor. Pardon. Ben şeyi karıştırdım. Doğru. Doğru arkadaşlar. Mesela kır kurdu şimdi buna saldıracak ve kendisini öldürecek. Aynen. Sincaplar bayağı güçlendi bu sayede. Bakın gördünüz mü? Çok iyi bir totem yapmışım. Kafesteki bir kurt. Kafesi nasıl açmalı? Geri çekil kardeşim. Abi kafesi açmamızı istiyor bizden. Şuraya bir gidelim. Kafesteki kurtu kafesten çıkarmamız lazım. Postların temiz mi? Hiç yok mu? Hiç postum yok kardeşim. Onlara bana onları tuzakçıya ver. Bana post getir. Evet. Daha postumuz yok maalesef. Böyle bir ilerlemeye devam edelim. Geldik yine kazazedelere iki tane can verecek kazazedeler. İki tane canı. Bu zaten kendini döndürüyor. Buna can vermenin bir anlamı yok. Um, abi ya buna ya buna vereceğiz ya iki tane canı. Şuna verelim. Gelinciye verelim. Alıp gidelim abi. Zorlamayalım hiç şansımızı. Tamam. Ve buradan bir başka savaşımız daha var. O savaşa gidelim. Sincap'ımız yine güçlendi. Yavru kurt.
Abi ne yapalım biliyor musunuz? Bunu koyalım. Bunu böyle yapalım. Bu yavru kurda biraz da vurur. Adam bir de gerçek kurt da koydu. O birazcık sıkıntı tabii. Evet, sincapımız da geldi. Bunu da boğa kurbağasına döndürelim. Devam edelim. Yavru kurt gitti. Ama asıl kurt geldi. Hemen bir daha çekelim sincapı. Şunu hemen buna koyalım ki kurt bir tane hasar alsın. Sincap'a saldırdığı zaman. Derken kazandık. Hiç gerek bile kalmadı. Ee, ateşe mi gidelim? Ateşe gidelim abi. Buradan öncelikle ben böcek seçeyim. Evet, böcekten abi vermedi. Maalesef kurtçuk verdi. Şuradan da hemen ateşe gidelim. Şöyle hemen bir saldırı gücü verecek. Hangisine versin o saldırı gücünü? K C'ye versin abi. K C çok iyi bir kart. Evet, K C'yi aldık. Oyunu kaydetti ve hemen boss'a doğru ilerliyoruz. Boss hangi boss? Evet. Madenci boss'u arkadaşlar. Madenci boss'u geldi karşımıza. Bakalım ne kartlarla oynayacak. Sincap'ımız yine geldi bize. Kır kurdu yükleyecek. Güzel. Ha, bunu hallederiz. Tabii K C'yi oynayacağım. K C çok iyi bir kart. Yalnız K C buraya oynarsam bu K C'yi öldürürler. K C'yi buraya oynayacağım. Buraya bunu oynayacağım. Tamam. Başla abi. Güzel. K C direkt dört vuruyor oyun başı. Çok iyi bir kart yaptık biz ya. Harika bir kart yaptık biz. Cesetler hiç tükenmeyecek gibi. Bu ölen kartı yerine geçti. Gayet de güzel oldu. Şimdi bir sincap çekelim. Sincap'ı kullanamayız ama kullanırız. Şöyle kullanırız. Direkt oyunu alırız. Aynen. Yalnız elimde kart kalmadı. Bu hareketi yaptım ama <laughs> hepsi altına döndü abi. Ama bayağı bir kemik var elimde. Şimdi kemik kartlarını çekersek bayağı iş yapabiliriz. Madenci boss'u yine. Kemik kartı çıkmadı maalesef. Devam edelim. Tazı'yı direktmen sincapla egale ederim. O konuda bir sıkıntı yok. Kendi kendine zarar verecek çünkü bu böyle. Hemen hızlı hızlı. Bakın gördüğünüz gibi. Bir daha çekeceğim. Ve kendi kendine zarar verecek.
Hatta sincapı koysam mı? Koymayayım. Pardon, gelinciyi koysam mı? Koymadım onu şu anda. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Gelincik engeli öldürecek. Güzel. Şimdi işimiz bizim yüklü eşekti arkadaşlar. Güzel. Kemikli kartımız da geldi. Düşünüyordum da. Ne düşünüyordun? Okuyamadım ama. Kafeste kurtla alakalı bir şey söylediğine eminim. Evet, hemen sincapı buraya koyup saldırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar madenci şeyi artık zorlamıyor eskisi kadar. Taktiğini çözdük artık ufaktan. Madenci boss'unu direktmen gördüğünüz gibi egale edebiliyoruz. Evet. Madenci boss'unu da yendik. Güzel bir şekilde. Tekrar alevlen canımız da verdi bize. Kutuyu aç bakalım, var mı abi benim istediğim karttan. Bu ne ya? Urayuli. Mantis tahrişi. Uf, üç yere birden vuruyor. Efsane bir kart. Bu da çok iyi ama yedi atağı var, yedi defansı var. Bu da çok iyi. Bu da bayağı iyi. Ben Mantis tahrişini alacağım arkadaşlar. Efsane kartlar çıktı var ya. Madencinin kazmasını çıkardı. Ses hala kulağında yankılanırken yoluna devam etti. Hı, aa, evet buldum. Evet abi şimdi. İğrenç bir böcek yığını etrafına üşüştü. Sürüngenler ayağının etrafına dolanıyordu. Nemli toprakların içindeydin. Nemli topraklardan nasıl ilerleyelim arkadaşlar? Şöyle ilerleyelim mi? Hem belki bu sayede istediğimiz kartı buluruz. Yakalamamız zor bir susamuru. Ee, Mantisimiz var, susamurumuz yok. Abi şu enteresan kartı alayım. Ne, yaş- ne işe yarayacak ben de bilmiyorum ama. Şuraya bir gidelim. Evet. Rakibin kartını kesmeye alalım. Bu çok önemli. Ondan sonra buradan şuraya ilerleyelim. Sincap. Kokarca böceği, yüklü fare ne koydun? Arı koydun abi. Tamam. Arı koyduysan yalnız ben şu an hiçbir harekette bulunamıyorum. Pas veriyorum abi. Birer tane hasar atsın bana. Daha sonrasında bir sincap çekiyorum ve Şöyle yapıp bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. En azından ikisini yok ederiz. Ee, boğa kurbağası kalır bir tek. Güzel. Şimdi ne koydum? Mantis koydum, arı koydum. Tamam. Bu saatten sonra biraz daha rahatladım gibi. Çünkü bunu bununla bloklayacağım. Bunları direkt karşıya vuracak. Güzel, oyun dengeye getirdim. Yalnız birazcık bana sıkıntı yarattı bu arkadaş. Devam et abi. Güzel. İki kartımı da yok etti. Boğa kurbağası geldi. Gayet güzel. Fakat boğa kurbağasının canı iki ha. Hmm. Abi biraz sıkıntı bir kart. Sadece sincap koyacağım. Mantis bana vurduğu zaman kendini öldürecek arkadaşlar. Bakın. Hop, kendini öldürdü. Sadece boğa kurbağası bana vurmuş oldu. Şimdi aynı mantığı boğa kurbağasına yapacaktım ki bana barış dalını uzattı ve kabul ediyorum. Ve hemen şuradan, bu neydi abi bu yaptığımız iş? Ha. Kara oyun Louis Reginald. Kara oyun güzele benziyor abi. Kara oyunu aldım. Ve şuraya geldik. Bakalım burada ne yapacağız? Kart feda edeceğiz. Hayır hayır hayır. Yapman gerekeni yap. Aa. Kafeste kurt kartı işe yaramaz diyordu. Onu imha edeceğiz. Zaten yapman gerekeni yap diyor. Başka bir şey yazan yok zaten. Bunlar konuşamıyor. Abi kafeslenmiş kurtu imha etmemiz gerekiyor. Edeceğiz. Aynen, başarım kazandık abi. O da neydi? Neydi abi? Güzelim kemik kartı aldık. Abi kafesteki kurtu imha ettik. Bir dakika. Çıkmış kafesten. Kafesteki kurt kafesten çıkmış arkadaşlar. Kafesteki kurt bizde. Ve kafesteki kurtu buraya koyacağız. Koyduk. Ve bıçağı açtı abi. Özel hançerimi sonunda o sincan pençerini ayırdın. Fakat bunu yapmamış olmayı dileyeceksin. Neden abi? Neden bunu yapmamış olmayı dileyeceğim? Ha bu arada şey değişmiş. Kurt ve sincap. Sincap ve kurt koyacağız arkadaşlar burayı halletmek için. Bu tablo değişmiş. Öldüğümüzde değişti herhalde. Şey bir daha gideyim bakayım ne diyecek. Umarım o hançer hedefini tutturur. Cesur biri olmalısın.
Abi bundan sonraki olayımız hançerle. Hançer nerede? Masada. Bu bir özel yetenek gibi bir şey mi abi? Bu saatte ne yapacağız peki? Saatte şu anda bir şey yapamıyoruz. Hançerimiz var abi. Buralarda bunlar hala oynamıyor. Asa ve çekiç. Mantarlar oynamıyor. Bu ne? Aa, diş topluyoruz. Aa, kuru kafanın dişlerini aldık. Bunlar bizim işimize mi yarayacak? Mantar. Kuru kafanın dişlerini topladık abi. Aha. Adem'in adamın mumunu söndürdük. Bize bakıyor. Kanka yanlışlıkla oldu ya. Kardeşim yanlışlıkla söndürdük mumunu. Adam mumunu söndürdük abi, ne iş. Söndürmese miydik? Bunlar benim mumum. Bunlara hiç dokunmayayım. Neyse. Şu masaya bir oturalım biz. Biraz da anlarız. Ama kurtu serbest bırakıp hançer almamız iyi oldu. Sincap'ı aldık. Şimdi bu ne? Bu arada hançere bakayım bir neymiş bu? Kullanan için teraziye bir ağırlık koyacaksın. Acısı geç, geçici. Abi bu şey gibi bir şey bu hançer. Pense gibi bir şey. Boğa kurbağası. Hmm. Hmm. Abi o zaman sincap koyup kara oyunu koyup bu şekilde bir başlayacağız bakalım. Kart seçiyoruz. Şanslı bir kart çektin. Bu kim ya? Bu bizim böcek mi abi? Tipi mi değişmiş yoksa başka bir kart mı bu? Ne bu? Şede sincap. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu bizim önceki böcek kartı mı acaba ya? O ona benziyor ama. Tam da emin olamadım. Devam abi. Güzel. Oo. Şimdi birazcık sıkıntı oldu işte. Hemen hallediyoruz. Bunların canı bir zaten. Buna koyarsam bu kendini öldürür. Buna koyarsam bu bunu öldürür. Güzel. O onu öldürdü. O ona vuracak. O kendini öldürecek. Güzel. Sincap'ı çekip hemen defansa koyuyoruz ve devam ediyoruz. Ona vurduk. Nice. Oo. Yılanın önüne hemen benim sincap koymam lazım. O yılan çok tehlikeli. Koy abi sincap'ı. Yapıştır. Güzel. Abi işler biraz sıkıntılı olmaya başladı. O bana vuracak. Beni öldürecek. Ben onu öldüreceğim.
Şu kütüğün önüne koyalım abi. Kütük bana vuruyor çünkü. Şunu da kullanmak istiyorum da birazdan kullanacağım onu. Merak ettim ne oldu. Oo. Abi. Ya mumu kaybedeceğim. Bir dakika, kaybetmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim abi. Bir vururum. O ölür. O da hiçbir şey yapamaz. Kaybetmem. Aynen. Şu şekilde olacak. Güzel. Abi çek bakalım. Koy sincapı buraya. Şimdi biz öne geçiyoruz işte. Gayet güzel. Evet, barış alanı uzattı. Güzel. Özel yetenek de harcamadan başardık arkadaşlar. Harika. Şuradan gizemli kartımızı seçelim. Hamam böceği. Yalnız şu an hamam böceği istemiyor ama. Yine de seçelim şunu şöyle. Buradan nereye gidelim? Ateşe gidelim abi. Kartımızı alalım. Sonra videoyu sonlandıralım. Hangi karta basacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Hmm, bakayım şöyle bir. Hangi karta basacağım? Hangi karta basacağım? Can için Mantis'e tabii ki. İyi bir kart çünkü. Mantis tanrısı bayağı işime yarayacak bir kart. Evet abi. Evet canlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Ee, kurtu kafesten kurtardık. Sonra kurtu yerine koyup hançeri aldık ve hançer şu anda bizde. Hikayenin bu kısmında ilerledik. Burada yapacak bir şey kalmadı sanırım. Ee, şu tablo var. Ve burada saat var. Bir de buradaki çekiçler var sanırım. Ondan sonra odadan kaçmayı başaracağız gibi duruyor. Yani ufaktan oyunun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Muhtemelen bir beş bölümü falan bitiririz diye düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın dostlar. Görüşürüz.
What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Put him in the longboat until he's sober.